Ya ben eve gittiğimde hiç eşimden ilgilenmiyorum, gözüne bakmıyorum veyahut hiç gülmüyorum diye bir şey çıkıyor. Demek ki buradan başlıyormuş deriz.
Şimdi e, bir hanım geldi.
Hı hı.
kırk günlük bebeğiyle boşanma aşamasında.
kırk günlük bebeğiyle.
kırk günlük bebeği kucağında geldi.
Evet.
Ayrılmak istiyorum. Sebep ne dedi? Maddiyat mı? Değil.
Hı hı.
Nedir derdin dedim. E, eşim dedi, telefonda bakıyorum yazışmaları var. Onlar beni rahatsız ediyor. Peki bu yazışmalarda sizi rahatsız edecek konu eşinizin başka bir hanıma ilgi alakası mı? Hayır. Bu işte olabilir. Bu farklı arkadaş da olabilir. Ben buradan rahatsız oluyorum. Eşinin sana olumsuz bir davranışı var mı? Hayır, çok çalışıyor. Senin isteklerini karşılıyor mu? Evet, karşılıyor. Peki dedim o zaman. Çok güzel. Bir hanım olarak siz nasıl davranıyorsunuz? Sabah eşinize kahvaltı hazırlıyor musunuz? Akşam eve geldiğinde evde yemeğiniz hazır mı? Ya da eşiniz işten geldiği zaman, hanım o ara çalışmıyordu çocuğu olduğu için, kapıda karşılayıp gözünün içine bakarak bugün günün nasıl geçti dediniz mi?
Hı hı. Hı hı.
Yok. O zaman nasıl bir aile, nasıl bir saygı, nasıl bir güvenden bahsedebiliriz? Şimdi burada eşlerin birbirleriyle olan iletişimi çok önemli.
Kesin.
Bey tabii ki hanımına saygı duyacak ve güven verecek.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz o güveni hanımlar olarak yanlış anlıyoruz. Beyler de o güveni verirken yanlış güven veriyor. Nasıl? Şimdi diyelim ki akşam yemeğe gelmiyor bey.
Hı hı.
Telefonla arayıp bilgi verecek.
Hı hı.
İşim uzadı, yemeğe geç gelebilirim.
Evet.
Bu bir güvendir.
Kesinlikle.
Hanım da onu bilecek, işini ona göre düzenleyecek. Ama bey iş için şehir dışına çıktığında hanım onu sürekli rahatsız etmeyecek. Ne yapıyorsun?
Evet.
Neredesin? Nereye gittin? Onu yaptın, bunu yaptın. İşte bu karşıya baskı uyguluyor. Doğal olarak karşı bundan bıkınca bu sefer hiç de ben hesap vermem diyor.
Karar verme aşaması başlıyor.
Aynen öyle. İpler kopmaya başlıyor. Demek ki iki tarafın da aslında burada sorumlulukları var.
Hı hı.
Hanım olsun, bey olsun. Beyin sorumlulukları ayrı, hanımın sorumlulukları ayrı.
Evet.
Bey güven verecek her konuda eşine, hanımına.
Evet.
Güven verecek. Ama bu güven Eşinin, hanımefendinin her türlü davranışıyla ilgili onu saydığını, ona önem verdiğini yansıtacak. Hanım da evdeki davranışıyla, hanımefendiliğiyle eşinin ona saygı duymasını sağlayacak. İşte bu ailede yetişen gençler, sağlıklı nesiller ortaya çıkacak. İki tarafta birbirini sevmediği için, sevmediği diyorum. Çünkü sevgi demek saygı ve güven demek. Bu aşamaya getiriyoruz.
Evet.
Sonrasında o verdiğim örnekte hanımefendiye şunu söyledim. Bu yuvayı yeniden kurmak istiyor musun?
Hı hı.
Denemek istiyorum dedi. Peki o zaman dedim. Bugün eve gidince eşine güzel bir yemek hazırla. Akşam geldiği zaman bir kapıda karşıla, bir hoş geldin de. O zaman eşinin, beyefendinin sana davranışları nasıl olacak? Bir gözlemleyelim, sonraki danışmanlıkta görüşelim. Düzen değişti. Evin içindeki huzur değişti.
Hı hı.
Yani burada tek taraflı değil, evlilik hayatı iki tarafın da birbirine ilgisi, alakası, önemi doğrultusunda değişecek.
Ama şey oluyor.
İki tarafın sorumlulukları farklı olacak.
Evet.
Şey oluyor ya Meral Hanım, burada mesela aileden tek bir kişi geliyor. Eş ya da bey geliyor ama aile yine değişiyor. Yani ikisi değil de.
Ee, şöyle, hanım gelsin, bey gelsin. Hangi taraf olursa olsun. Buraya gelen değiştiği zaman karşı değişiyor. Neden? Çünkü buraya gelen kişi karşıdan beklentilerini kaldırıyor.
Evet.
Beklemiyor. Kendisi yapıyor. Şimdi düşünün, kendisi yapınca doğal olarak öbür taraf ona karşılık ilk başta yapmaya çalışıyor. Bu çok önemli. Yani yaptığımız her şeyi kendimiz için yaparsak o zaman karşı da aynen sizin gibi yapmaya başlıyor. Bu sefer karşı diye bir şey kalmıyor. Yani yaptığım her şeyi kendim için yapıyorum. Hemen size burada bir örnek vereceğim. Dün bahçede bir beyefendi geldi, broşür dağıtıyor. Ben de oradayım.
Hı hı.
Sordu bana, broşürü bırakabilir miyim dedi. Ben de dedim ki tabii ki, ne demek, bu kadar emek vermişsin. Zekanı katmışsın bu broşürü nerelere dağıtabilirim diye. Tabii ki alırım dedim. O anda yüz ifadesi değişti. Şaşırdı. Çünkü böyle bir şey beklemiyordu. Şimdi orada kendime baktım.
Ben kendi içimde ne hissettim? Aslında karşının gönlünü alırken kendi gönlümü yaptığımı fark ettim.
Evet.
Ve beni o kadar mutlu etti ki, o kadar huzurlu oldum ki o zaman kendi kendime net olarak şunu ispat etmiş oldum. Yaptığım her şey kendim için, karşı için değil. İşte eşler de yaptığı her şeyi kendisi için yaparsa o zaman huzurlu, mutlu, başarılı bir yuvayı hayatımızın sonuna kadar devam ettirmiş oluruz.
Hmm. Bu yüzden değişiyor.
Evet. Teşekkür ederiz.